Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 12 Ocak Salı günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım, 11 Ocak için verdiğim kuponumuz ilk maçı, iki maçlı bir kupon vermiştim. İlk maçı geldi. Fenerbahçe handikaplı kazanır tercihimiz geldi. 4-1'lik skor bekliyorduk. Erzurum'un biraz beceriksizliği diyeyim. İyi oynadılar onlar da dediğim gibi ama atamadılar. Ama yine de geldi. İkinci maçımız Caen Toulouse maçı ise 1.5 üstünde yarım tercihimiz vardı. Yarım saati kaldı yanlış hatırlamıyorsam onun da onun. Umarım o da gelecek ve kuponumuzda başarı sağlayacağız. 12 Ocak'la için sizlere 6 tane karşılaşma seçtim. Aralarından 3 maçlı bir kupon çıkardım. Haberiniz olsun, onu da video sonunda vereceğim. Diyelim ve hemen maçlarımıza geçelim. Dostlarım, bir de aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Ayrıca Instagram'dan da maçları canlı şekilde analiz yapıp tahminlerimizi veriyoruz. Instagram'da 365 Analiz TV takip edebilirsiniz. Hemen hızlıca maçlarıma geçiyorum. Saat 20.45'te oynanacak Yeni Malatya Galatasaray maçı ile. Şimdi burada tek dikkat etmemiz gereken şu: Galatasaray 3 gün sonra Beşiktaş deplasmanına gidiyor. Ona göre tercihimizi yapalım. Yani bu maçı o yüzden kupona koymadım. Yoksa kupona koyacaktım. Ama şeyden dolayı, dediğim bu nedenden dolayı, Beşiktaş derbisine gideceklerinden dolayı, deplasmana gideceklerinden dolayı kupona koymadım. Fikrim ne diye sorarsanız dostlarım, burada Galatasaray kazanacaktır. 1.75'ten değerlendirebilirsiniz. 1.75 oranı var. Bir de deplasman 1.5 üstüne 1.70'ten girebilirsiniz. Hangisine kafanız yatıyorsa onu oynayın. Eğer yani maç bulamıyorsanız bunu koyabilirsiniz. Benim kuponumun yanına da koyabilirsiniz. Kafanıza yatıyorsa koyun. İkinci maçım Sheffield United, Newcastle United. Dostlar, iki takım da ligde çok kötü gidiyor. Sheffield United daha ligde galibiyetleri yok. İki tane beraberlikleri var. Bir tanesini Fulham'a karşı, diğeri de Brighton'a karşı 1-1'lik sonuçlarla ikisi de berabere kalınmış. Diğer maçlarda hiçbir şekilde puan alamadılar. Zaten bu ligde artık tutunamazlar. Seneye Championship'te izleyeceğiz gibi görünüyor. Newcastle istikrarsız bir futbolları var ama özellikle son 5-6 maçtır üst üste puan kayıpları yaşıyorlar.
Burada bu maçta Newcastle'ın puan çıkarabileceğini düşünüyorum. İsterseniz düşük orandan 1.38 orandan çifte şansı değerlendirebilirsiniz. İsterseniz de ben maçın fazla gollü olacağını düşünmüyorum. 1.45'ten 2.5 altı tercihini alabilirsiniz. Şimdi üçüncü maçımıza geçelim. Granada Osasuna saat 9'da başlayacak. İspanya Ligi maçı. Burada size bir yüksek oran, bir de ideal tercihimi vereyim. Kafanıza hangisi yatıyorsa onu alın. Şimdi dostlar bakın burada maç sonu bir öncelikli düşünüyorum. Bunu önce bir söyleyeyim. 5 maçtır yenilmeyen Osasuna'ya Granada bir dur deme şansı var. Özellikle son iki maçtır kaybeden bir Granada var. 2.15'ten değerlendirebilirsiniz. Hatta 1 ve 2.5 üstüne kadar da gidip değerlendirebilirsiniz. 3.90 oranı var. Çok güzel oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Benim burada tercihim ne olacak? Bankoya kaçtım. Ne olur ne olmaz diye. Oranı da güzel. 1.30'dan 1.5 üste girin. Arkanıza yaslanın, izleyin maçı. 2.5 üste de girebilirsiniz. 2 orandan. Onun da oranı çok güzel. Tek maç sisteminde oynuyorsanız zaten tek maçta açılmış. 2 orandan yüklü gireceksiniz, girebilirsiniz. Maç sonu 1'e de aynı şekilde. Güvendiğim tercihlerden bir tanesi. Dördüncü maçım Magdeburg Almanya Ligi maçı. Saarbrücken maçı. Şimdi dostlar burada düşüncem karşılıklı gol var. İki takımın da birbirine gol atacağı yönünde. Deplasman bir saniye. Şuradan deplasmanın bakın 8 maçta 10 atıp 11 yemiş. Magdeburg fazla gol atan bir ekip değil kendi evinde. Görüyorsunuz 8 maçta 7 tane atabilmişler ama ben yine de burada Magdeburg'un kendi evinde savunması kötü olan ve <clears throat> bu aralar kötü giden Saarbrücken'e karşı bir gol bulacağını düşünüyorum. Magdeburg bu şekilde yani rakibine karşı bir gol bulacaktır. Saarbrücken de zaten gol atabilme yeteneği olduğundan dolayı karşılıklı golün ideal tercih olduğunu düşünüyorum. 1.50 oranı var. Kafanıza yatıyorsa sizin de oynamanız gerektiğini düşünüyorum. Beşinci maçım yine Almanya 3. Ligi maçından Unterhaching Verl maçı. Şimdi dostlar burada gollü bir maç bekliyorum. Çünkü 4 maçtır puan kaybı yaşayan bir Verl var. Verl bu kadar üst üste puan kaybı yaşamaya alışık olmayan bir kulüp.
Ve burada puan kaybetmek istemeyeceklerdir. Ev sahibi açık futbol oynamayı seven, özellikle kendi evinde gol atmayı seven bir kulüp. Açık futbol oynuyor kendi evinde. Bu maçın o yüzden dolayı, yani bundan dolayı üst olacağını düşünüyorum. Oranı da çok güzel, 1.50 oranı var. 2.5 üst değerlendirebilirsiniz. Ben kuponlarımı ekledim. Sizin de kafanıza yatıyorsa ekleyebilirsiniz. Ve son maçıma geleyim. Burnley Manchester United maçı. Size yani bu maç hakkında fikrim direkt söyleyeyim. Maç son 2 geleceğini düşünüyorum 1.32'den. Onu bir cebe atın. 1.5 üstünde maç sonu 2'yi de alabilirsiniz. 2.5 üstünde maç sonu 2'yi de alabilirsiniz. 1.90 oranı var, 1.52 oranı var. Yalnız ben yine de ya taraf bahsinden Burnley'nin şöyle göstereyim. Büyük takımlara karşı bir direnci var, bir şeyi var. Farklı oynuyor büyük takımlara karşı. Ondan dolayı ne olur ne olmaz diye sadece 2.5 üstüne 1.52 orandan değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Maçlarım bu şekilde dostlar. 6 tane maç. Aralarından kafanıza yatanları alıp tek kupon şeklinde oynayabilirsiniz. Veya aralarından 1-2 maç alıp kendinizde ayrıyetten çıkardığınız maçlar varsa onlarla birlikte birleştirip kombine yapıp oynayabilirsiniz. Bakalım başka maç var mı? Yani verebileceğim. Leverkusen maç sonu bir denenebilir. Sonra Wolverhampton'ın golüne girilebilir. Açmışlarsa tabii. Merak ettim. Ev sahibi yok. 0.5 üst atmamışlar. Peki bir dakika da ev sahibi yok. Deplasman gol yemez. 1.28 değmez. 1.28 oranı ne yapacaksınız? Başka da zaten güzel maç yok. Atletico Madrid Sevilla maçı 2-3 gol aralığında kalabilir. Haberiniz olsun. Onu da değerlendirebilirsiniz. Oranını merak ettim. Hemen ona da bakalım. 2-3 gol aralığı 1.70 güzel bir oranı var. Kafanıza yatıyorsa onu da değerlendirebilirsiniz. Toplamda 7 tane maç oldu. Yani onu da işaretleyelim. Nerede? Bir dakika, Atletico Madrid. Veya bunu ben size ek tercih olarak vermiş olayım. Bu kalsın böyle. Ben 6 tane maçımı verdim. Ek olarak da Sevilla maçını veriyorum. 2-3 gol değerlendirebilirsiniz. Hemen kuponuma geçeyim. Bu bugünkü kuponumuzdu. Şimdi evet, <laughs> ben de diyorum ne eksik. Bayern Münih maçı eksik. Hemen onu anlatmayı unuttum. Çünkü kuponda hatırlıyorum bir tane maç eksikti. Bir saniye dostlar.
Bayern Münih 2 maçını sizlere önermeyi, anlatmayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Şimdi dostlar burada ev sahibinin 2-3 maçlık yani puan kaybı var. Burada ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. 1.80 oranı var. Meppe'nin 2-3 maçlık istikrarsız görüntüsünden dolayı, Bayern Münih'in de puana ihtiyacı olmasından dolayı burada maç sonu biri özellikle yani sizlere öneriyorum. Çok güzel de oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Kuponuma da ekledim. 3 maçlık kupon çıkardığımı söylemiştim. Uten Hacking World maçına 2.5 üst. Bayern Münih 2 Meppen maçına 1.80'den maç sonucu 1. Granada Osasuna maçına toplam gol 1.5 üstü tercihlerini değerlendirdim. İsterseniz Bayern maçını almayabilirsiniz. Yani iki maçı alıp yanına başka maç da koyabilirsiniz. Mesela size mesela hangi maçı koyabilirsiniz? Söyleyeyim hemen. O maçın haricinde United maçını koyabilirsiniz dostlar. 2.5 üst. 2.5 üstün oranı 1.52 idi. Onu da koyabilirsiniz. Veya 1.12'den 1.5 üstü daha koy, 1.5 üstü de koyup oranı yükseltebilirsiniz. İki oranı geçirmek için yani. Videoda biraz karışıklık oldu. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.